Ben hemen aldım.
Merhumun ruhu için, Allah rızası için El Fatiha.
Allah için salate, Resulullah için salavate, meyyit için duaya, her kişi niyetine, bugün hazır olan İmam Efendi'ye.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Merhumun ruhu için, Allah rızası için El Fatiha. Muhterem müminler, merhuma haseten dünyevi haklarınızı helal eder misiniz? Helal eder misiniz? Helal eder misiniz? Merhumu dünyada yaşarken Allah'ın muti, onun rızasına uygun bir kul olduğuna şahitlik eder misiniz? Şahitlik eder misiniz? Şahitlik eder misiniz? Rabbim Zülcelal bu şahitliğinizi kabul eylesin inşallah. Kendisine merhamet eylesin inşallah. Rabbim mekanını cennet eylesin inşallah. El Fatiha.
Rabbim senin sayın sağ olun. Siz de.